Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşler, evimin önünde haince bir saldırıya uğradım. Arkam dönük, aracın koltuğuyla uğraşırken bacaklarıma 10-12 tane sıkıldı. 6 tane mermi isabet etti. Bir de 3 tane vatandaş vurulmuş herhalde. Gelişi güzel sıktıkları için. Allah'a hamdolsun iyiyim. Bu demek oluyor ki gerçekten davetimiz bunları çok rahatsız etmiş. Saltanatlarını sallamış. Bir aydır tehdit ediyorlardı. Biz de adresimizi veriyorduk. Diyorduk ki siz anca hainlik de yaparsınız. Yani karşımıza geçip erkek gibi yapamazsınız bunu. Bu ancak hainlikle olurdu ve öyle de oldu. Ama savaşın bir şerefi var. Çocukların, kadınların yanında olmaz. Hasbel sıcağı sıcağına belki bir şeyler gelişebilir. İnsan farkında olmayabilir. Ama düşmanlığın da bir şerefi var. Bunlar erkek insanlar değiller. Ben kendime güvenen bir insanım. Benim mayamda eve kapanmak yoktur. Eğer o erkekler beni duyuyorsa benim karşımda yüzüme karşı onu yapamazlardı. Çünkü mutlaka bana yara vermek isteyen biri mutlaka yara alır. Ama Allah'a hamdolsun. Biz ecrimizi Allah'tan bekliyoruz. Bütün Müslümanlardan da Allah razı olsun, soranlardan, dua edenlerden. Allah'ın izniyle yarın ameliyatım var. İnşallah dua bekliyorum. Hayırlı bir şekilde geçmesi için. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.